Pür dikkat onu takip ediyor Sherlock.
Biz artık Hollywood'dayız ve çok ünlüyüz. Bu hafta Hüseyin ve ailesi bize demişti ki Amerika'da yaşamanın en büyük kurallarından bir tanesi sabır. Sabır, sabır ve sabır. Biz bunu o kadar net yaşıyoruz ki şu anda. Geçen hafta cumartesi günü sabahleyin uyandığımızda katalitik konvertörümüzün çalındığını fark ettik. Pardon, neydi? Katalitik konvertör. Bin çeşidini söyledim, anlamıyorlar.
Vardı.
Anlamıyorlar. Neyse, onun çalındığını fark edince polisi aradık. Polise rapor yazdırdık. Polis dedi ki biz sizi arayacağız. Sonra sigorta şirketimizi aradık. Sigorta şirketine rapor yazdırdık. Onlar da dediler ki biz sizi arayacağız. Şimdi başlıyoruz. Cumartesi günü oldu bu olay. Pazartesi günü sigorta şirketi bizi aradı ve yarın sabah için konuşmaya müsaitseniz size randevu vermek istiyoruz dedi. Şimdi konuşalım dedim. Yok, ben şimdi randevu için aradım dedi. Yarın sabah konuşmak için müsaitseniz randevu verelim. Tamam dedik, peki. Ertesi gün sabahleyin 10 için randevulaştık. Onu 2 gece aradığında 1000 kere özür diledi. Randevuya geç kaldığı için. Neyse konuştuk. Bizden bir sürü detay aldı. Tamam mı dedik. Okey mi? Alabiliyor muyuz paramızı? Yok dedi, daha ben sadece bilgilerinizi netleştirdim. Dur ben daha bunu yollayacağım. Onlardan bize bir haber gelecek. Ondan sonra ne olacağını bilmiyorum. Bize fotoğrafları çekin yollayın. Allah'tan ki biz yer değiştirmiştik ama Haluk fotoğrafları çekmişti önceden. Yoksa yanmıştık yani. Hani arabayı yaptırmış falan olsak.
Yok yok.
Neyse tamam dedik. Yolladık fotoğrafları. Ondan sonra ertesi gün polis aradı. Dedi ki bizden ne istiyorsunuz? Bize bir başvurunuz varmış. Çarşamba gününden bahsediyorum. Cumartesi günü başımıza geldi bu olay. Dedik böyle böyle bir şey var. Tamam anladık da dedi. Ne istiyorsunuz bizden? Rapor istiyoruz. Yani raporu onaylarsam tamam mı? Tamam. Peki ben onaylayacağım raporu dedi. Kapattı. Bir saat sonra tekrar aradı. Siz raporun onaylanmasını mı istiyordunuz dedi. Evet, raporun onaylanmasını istiyoruz dedik. Ne yapacaksınız o raporu dedi. Sigortaya vereceğiz dedi. Peki dedi, tekrar kapattı. Sigorta şirketi bir daha aradı. Bir şey unutmuşuz dedi. Bir iki soru daha sordu. Tekrar kapattı. Bu arada biz Bakersfield'den kaçtık. Haluk oraya bir bypass yaptı geçici olarak. Yolda o patladı gene ama yani orada bulabildiğimiz malzemelerle yapabildiğinin en iyisiydi.
Yani tükürükle yapıştırmaktan biraz daha <laughs> iyiydi.
İyi de yani klima borusuyla egzoz yaptı.
<laughs>
Yani bence gayet iyi dayandı o rampalara falan. Biz geldik Las Vegas'a.
Rampa derken 1000 metre çıktık, 1000 metre indik.
Adamlar tünel de yapmayı bilmiyorlar. 1000 metre yukarıya kadar çıktık. Tekrar aşağı indik. Çünkü Los Angeles'ta bu arabayı tamir ettiririz diye düşünmüştük. Ama bize 1000 tane şey yaptı insanlar. Sakın ha, Los Angeles'ta araba tamir ettirilir mi? Siz kafayı mı yediniz? Tamirciler çok fena. Orada adam öldürüyorlar. Adam kesiyorlar. İşte metroya binmeyin, şuraya gitmeyin, buraya gitmeyin. Biz pıstık kaldık. Neyse sonra Bir tane kamyon şoförü arkadaşımız var. Onunla konuştuk. O da bize dedi ki yok, Los Angeles'ta bunlar yaptırılmaz. Los Angeles çok tehlikeli. E tamam o zaman en yakın şehre gidelim. Yok, gidemezsiniz. Niye? Polis yakalar sizi, ceza verir. Abi biz ne yapacağız? Yani yerimizden kıpırdayamıyoruz. Tamirci yanımıza gelmiyor. Biz tamirciye gidemiyoruz. Arabayı çektirmemiz gerekiyormuş. Bypass yaptıralım. Bypass yaptıramıyoruz. Kaliforniya yasalarına göre yasakmış. Çünkü Kaliforniya'da egzoz gazı emisyonuna çok fazla önem veriyorlarmış. Ama kapıların önünde arabaları bir saat çalıştırıyorlar. O hor hor motorlu arabaları, ona kimse bir şey demiyor. Klimaları da açık. Haluk gene birkaç tane parça aldık. Bir tane parça uymadı. Onu buraya bir yere getirdik. Dedik yapar mısın parçayı? Hatta hepsini yapar mısın? Bypass yapmak Kaliforniya yasalarına göre yasak ama hadi yapayım bari. 200 dolarınızı isterim dedi. Biz zaten 50 dolarlık parça almıştık. Haluk de dedi ben kendim yaparım onu. Sadece aradaki eksik olan bulamadığımız parçayı yapsın. O parçayı da 40 dolara yaptı. Şimdi her şey tamam. Bütün malzemeleri tamam. Arabanın önünü böyle ilginç bir şekilde Haluk havaya kaldırdı ve inat etti. Bunu ben yapacağım dedi. Göreceğiz nasıl yapacak bakalım. En azından bypass olarak yapacak ve gideceğiz, yola çıkacağız. Bizim usta aşağıda çalışıyor. Şu arkadaki, evet o gösterdiği yer, arkadaki daha önce yaptığı yer. İşte orayı bozup tekrar yapmak istemiyor. Şimdi orayı sabit bırakıyor. Tekrar bozulursa yapacak. Şimdi şu araya boru yaptırdık. Yani daha doğrusu borunun arasına parça yaptırdık. İki tane boru alıp şu anda kafasının altında onu tamir edecek.
<laughs> Altında şu anda.
Hadi onu takip ediyor Sherlock. Çünkü ne olduğunu anlayamıyor. Kedi mi nedir? Kedi kokusu da gelmiyor. Neymiş oğlum o? Sincap mı gelmiş? Ne acaba şu sincaplar? Bir tanesini bir koklasa da anlasa ne olacağını.
Gündür Universal Stüdyo'ların dibinde kalıyorduk. Metronun dibinde bir otopark vardı. Günlüğü 3 dolardan en fazla da 3 gün yani 72 saat kalınabiliyordu. Ama dün Haluk arabayı tamir ettiği için bayağı akşama kadar oyalandık. Aslında dün çıkıp gitmeyi planlıyorduk. Çünkü Kaliforniya'da o kadar pat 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 ses çıkaran bir arabayla yürümek mümkün değilmiş. Akşama kadar buralarda oyalandığımız için kalmamız gerekti. Biz iki tane uygulama kullanıyoruz. Bir Park for Night, bir de iOverlander. İkisinden de baktık. İkisinden de bu parkın civarında kalan insanların çok memnun oldukları, burasının güvenli olduğu, sessiz sakin olduğu yazılıydı. Ve gelelim burada kalalım dedik. Gerçekten de böyle küçük bir park burası. Oyun alanı var. Piknik masaları var. Şurada tuvaletler, banyolar falan var. Akşamleyin saat 11-12'ye kadar parkta insanlar oturdular, muhabbet ettiler. Bir şeyler yaptılar, konuştular, çay kahve içtiler. Bakın şimdi de bir çift gelmiş. Salıncakta sallanıyorlar orada.
Los Angeles'a geldik, Hollywood işaretini görmedik. Dedin dedin başımın etini yedin. Gördün mü şimdi?
<laughs> Gördüm, gördüm.
Zaten gördüğünü görüyorsunuz, ağzı kulaklarında çünkü.
Şurada. Hollywood yazısının altındayız.
Biz artık Hollywood'dayız ve çok ünlüyüz. O yüzden kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna tıklamayı ve lütfen tümünü işaretlemeyi unutmayın. Biz artık çok ünlüyüz. Görüyorsunuz, Hollywood Sign'ın önündeyiz. Burası Beverly Hills. Ünlülerin memleketi. Hangi evde kim bilir kim oturuyor şu anda?
Bellidir de biz bilmiyoruz.
Bugün Long Beach'teyiz. Bir tane parkın yanındayız, park ettik. Görüyorsunuz şöyle. Başka karavanlar da var. Ve Halloween'e 2 gün kaldı. Cumartesi olduğu için bugün çocuklar için bir Halloween etkinliği yapıyorlar burada. Öyle küçük küçük etkinlikler yapmışlar çocuklar oynasınlar diye.
Oh! I can't believe it. Another eyeball off. Oh my gosh, you can take a sweetie. So, you get to choose from this.
Şimdi burada da bir pazar kurmuşlar. Küçücük bir pazar zaten. Hi. Buraları bizim orası gibi düşünmeyin. Burada pazarlar normalde marketlerden daha pahalı oluyor. Çünkü organikler.
It is though.
Bakın o az evvel etkinliklerin yapıldığı alan burası. Kalabalık, curcuna, bir sürü insan vardı burada. Emin olun arkasından çöpçüler falan gelmedi. Çünkü bizim arabamız şurada. Herkes kendi pisliğini, çöpünü getirdiğini topladığı, çöp kutularına attığı, çöp kutuları dolu görüyorsunuz ve gitti. Ortalık tertemiz. Tek tük ufak tefek şeyler var ama artık o da olsun yani. Long Beach kumsalındayız.
En son Antalya'da böyle sahil kenarında yürümüştük. Bayağı uzaktayız.
İlk defa deniz gördük Washington'dan sonra. Çok uzun zamandan beridir. Arkamız gerçi deniz değil, okyanus, Pasifik değil mi bu?
Pasifik Okyanusu'nda.
Arkamızda dağlar yok ilk defa.
Bu arada evet, 3 tane ada var. Şu, şu ve şu.
Getir.
3 tane ada var burada. Çok uzun bir yer. Burada bir liman var. Long Beach limanı. Biz dün oradan iki köprü üstünden geçtik. Ben zannettim ki dünyanın bütün ürünleri buraya geliyor. Buradan tekrar ayrılıştırılıp dünyaya tekrar iade ediliyor. Yani o kadar büyük bir yer görmemiştim.
Orada da Titanic var.
Titanic. Aa, Queen Mary o. Evet, 1967'de buraya son yolculuğunu yapmış. Şu anda otel olarak kullanılıyormuş. Bu arada Titanic'in ikiz kardeşiymiş. Doğru bildin yani. <laughs> Şurada başka bir tane kruz var. Burası komple sahil. Biz şu anda donuyoruz burada ve insanlar orada suya giriyorlar. Gördüğünüz üzere suya girince dikkatli olun diyor. Shark habitat, yani köpek balıklarının bulunduğu yer. Burada aslında balinalar da oluyormuş. İnsanlar balina seyretmeye gidiyorlarmış ama şu anda mevsimi mi değil mi bilmiyorum. Okyanus kıyılarında bu çok rastlanan bir şey. Akşam olup insanlar dağıldığı zaman veya sabahleyin çok erken saatlerde daha kimseler gelmeden böyle dedektörlerle metal arıyorlar. İnsanların üzerinden düşen paralar, yüzükler, kolyeler, bileklikler, her neyse ne yakalarlarsa. Orada bir şey buldu mesela, kumu eleyerek içinden çıkartmaya çalışıyor. Bayağı hazine avcılığı yapıyorlar küçük çapta. Bir tanesi de sahilde zaten.
Did you find something?
Long Beach'e birazcık da şöyle yukarıdan bakalım akşam vakti. Gün batımını göremiyoruz çünkü çok fazla bulutlu hava. Adaların ışıkları yandı. Uzakta hala bir sürü gemi bekliyor.
500 bin konteyner bekliyormuş.
Kaç konteyner?
500 bin.
500 bin konteyner bekliyormuş. Sahil gerçekten hem çok geniş hem çok uzun. Burada da böyle uzun bir yürüyüş yolu var. Arkasında da evler. Doğal olarak sahil evleri. Fiyatlarını bilmiyorum. Bilmek istemiyorum hatta. Şurada bir tane ev gördüm. Bana alır mısın?
Alayım.
Şurada bak. Şu. Alacak mısın?
Yakınlaştır. Tamam. Yalnız o şey çok büyük. Hizmetçilere yer lazım.
Ha, şunu da alalım diyorsun.
Yan alalım.
Tamam, bunu da alalım. Burada da çalışanlar kalırlar.
Onun yanından da alalım misafirlerimiz için.
Ay, o misafirlerimize küçük gelir ama bak şurada bir tane daha kahverengi var. Onu mu alsak acaba?
Aa, olur.
Bu da bir yalnız denizci heykeli. Tabii her zamanki gibi savaşlarda ölen denizcilerin isimleri burada yazılı ve yanlarda yazılı ve bundan sonra ölecekler için de yerler ayrılmış durumda. Hepsine bir memorial yapılmış ve biri de büyük bir ihtimal bir kaybı olduğu için buraya getirip bir çiçek bırakıp gitmiş.
Harika bir resim çekmiş gibi duruyorsun.
Yani
Wow, süper. Pazar günü bir parkın yanındayız. Baba oğul veya baba kız bilmiyorum. Orada top oynuyorlar. Başka insanlar buraya gelmişler. Çocuklarıyla parkta vakit geçiriyorlar. Ve saat sabah 9. Ben sabah 6'da uyandım. Sabah aydınlandıktan sonra saat 7'den beri burada bu görüntüler var. İnsanlar çocuklarıyla vakit geçiriyorlar. Ta ileride bir baba oğul basketbol oynamak için topları ellerinde geliyor. Burada böyle köpeklerini dolaştıranlar var. Tabii ki biz de Sherlock'umuzu dolaştırdık.
ben dolaşladım.
Evet, bugün Haluk dolaştırdı Sherlock'u. Biz de kahvaltı edeceğiz.
Çok geç kaldık bugün.
Bu gece Halloween ve Halloween sebebiyle herkes böyle değişik kıyafetler giymiş. Şu anda skate parkta çalışıyorlar. Sanırım yarışma olacak biraz sonra. Şu anda çalışma yapıyorlar.
Biz orada gidemiyoruz. Adamlar ne yaptılar?
Evet, biraz, biraz abartıyorlar, evet. <laughs> Bu arada çok enteresan da tipler var. Şu karşıda gördüğünüz kırmızılı mini entekli fıstık aslında bir erkek. Sakalları, bıyıkları var. Smallest skater. <laughs> Bless you. Hadi canım. Diyor. Ama bu sefer başaramadı. <laughs> Bugün yolculuğumuzun 74. gecesini devirdik. Önümüzde 2 ay zamanımız kaldı eve dönmek için. Bunun yaklaşık 5 haftasını oğlumun evine dönmek için harcamayı düşünüyoruz. Planımız bu. Sonra 15 günde karavanı satmak için zaman bırakacağız. Yani kısacası bugün dönüş yolculuğumuzun da ilk günü. Biz neredeyiz şu anda? Kaliforniya'da Long Beach'teyiz. Long Beach'te Queen Mary gemisinin önündeyiz. Aslında bizim hayalimiz o Queen Mary gemisini gezmekti ve tabii ki size de gezdirmekti.
Ama Covid nedeniyle kapanmış. Queen Mary 1930'da denize indirilmiş ve 1967'ye kadar bir fiil çalışmış. Onun için Titanic'in kız kardeşi diyorlar. Titanic'in aynısıymış. 1967'de son yolculuğunu buraya yapmış ve burada otel olarak, işte restoran olarak, bar ve içinde dükkanlar varken hayatına devam etmiş. Latince ismini bilmediğim bu çiçekler benim annemin en çok sevdiği çiçeklerdi. Cennet kuşu derdi onlara. Türkiye'de ancak çiçekçilerde ve çok pahalı görebileceğiniz özel buketlerin içine birer tane belki konmuş görebileceğiniz şeyler burada bahçe çiçeği. Gerçekten de kuşu andırıyorlar, cennet kuşu. Biri frisbee ile oynuyor, biri topla oynuyor. Kimse kimsenin oyuncağına karışmıyor. Hop, havada yakaladı valla. Ve burada bir drone görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki Queen Mary'e gidilmiş. Hadi bakalım o zaman neler görülmüş.